Efendim özellikle de kadınlarımızı ekran başına davet etmek istiyorum. Çünkü sizler için başarılı bir hekimin konuyuz. Yanımızda operatör doktor Yeşim Darol var. Kadın hastalıklarını konuşacağız, estetiği konuşacağız. Merhabalar hocam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Harika bir enerjiniz var. Bu da bize de geçiyor şu anda.
<laughs> Teşekkürler. <laughs>
Ee, çok memnun olduk size tanıdığımıza ama isterim ki izleyicilerimiz için bir kez daha sizi tanımış olalım.
Aslen Merzifon Amasyalıyım. İlk ve orta öğretimimi orada okuduktan sonra Ankara Fen Lisesi'nde yatılı olarak lise eğitimimi tamamladım. Oradan da Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne geçtim. Amacım hep cerrah olmaktı zaten. Şu anda da çok sevdiğim ve istediğim bir bölümde kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak çalışıyorum. iki bin dokuz yılında mezun oldum. iki bin dokuz yılında da direkt uzmanlığa başladım. Eşimden dolayı Sakarya'dayım. iki bin dokuz Aralık'tan beri de Sakarya'da kadın hastalıkları doktoru olarak çalışmaktayım. En son kendi kliniğimi açtım. Burada hizmete devam etmekteyim.
Evet, burada da güzel, keyifli giden bir yolculuğunuz var aslında. Hayalini yaşayan biri olarak da galiba birçok e, konuda da işinizi severek yapıyorsunuz.
Evet, kesinlikle. Ee, sevmek çok önemli. Özellikle cerrahi branşlarda gerçekten.
Evet.
Çünkü zor. Özellikle kadın hastalıkları ve doğum ekstra bir zor. Çünkü bizim nöbetimiz çok fazla. Acil durumlarımız çok fazla. Bunu sadece gebelik olarak söylemiyorum. Gebelik dışında da dünya kadar hastalığa bakıyoruz. Kadın hastalıkları bölümü bambaşka bir şey. Diğer branşlara nazaran bizim e, çok farklı dallarda da yönelimimiz var. Mesela infertilite yani kısırlık bambaşka bir dünya. İşte e, jinekolojik kısımlar, kistler, miyomlar, kanamalar, adet düzensizlikleri bambaşka bir konu. Onun haricinde gebelik bambaşka bir dünya. Ee, en başka şu anda bir de kozmetik jinekoloji çıktı. Yani kadın genital estetik, bu bambaşka bir dünya oldu.
Evet. Evet.
Ve her konuda da bilgi sahibi olduğumuz için Türkiye'de, yani Türkiye'deki eğitimde e, Avrupa'daki gibi bölüm bölüm eğitilmiyor. Her şeyi öğretiliyor aynı zamanda. Dolayısıyla sürekli de kendimizi geliştirmek zorunda olduğumuz için de yani biz biraz daha farklıyız diğer hekimlere göre bence.
Evet.
Gebelikte zaten gebelik tansiyonu, gebelik şekeri, gebelik diyabeti, gebelik guatr, bir sürü şeyle ilgilendiğimizde diğer branşların konularına da girmiş oluyoruz.
Evet.
Onları da bilmek durumunda kalıyoruz. Yani sürekli kendini geliştiren, cerrahi olarak da sürekli beceri gerektiren, durmadan kendini geliştirmek zorunda olan bir de bir bölümümüz aynı zamanda.
Evet. Eğitiminiz hiç sonlanmıyor.
Yok, sonlanmıyor. Sadece dahili bir branş olmadığımız için, cerrahi de yaptığımız için o yaptığımız cerrahi her neyse ondan biraz uzaklaştığımızda bile elimiz körelebiliyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla onu da sürekli yapmak durumundayız. Yaptıkça da kendimizi geliştirebiliyoruz. Diğer cerrahi branşlarda olduğu gibi ne kadar tecrübe kazanırsak o kadar daha az hastaya zarar da vermiş oluyoruz. Hem de daha iyi sonuçlar alabiliyoruz.
Kesinlikle öyle. Aslında yurt dışında yaşayanlar biliyorlar ki Mustafa Kemal'in sözünü biz bir kez daha altını çizerek vurgulamak istiyoruz. Beni Türk hekimlerine gerçekten emanet edin.
Evet. Ama çok doğru. Mesela yaz ayları gerçekten Avrupa'daki bir sürü vatandaş geliyor burada ameliyat oluyor gidiyor. Daha bugün İngiltere'den gelen bir hastam ameliyatını yaptık.
E, iki gün sonra oraya gidecek. Çünkü bize daha çok güveniyorlar.
Evet.
Kendileri de söylüyorlar bunları. Özellikle yaz tatili dönemlerinde gerçekten yurt dışından çok fazla cerrahi için gelen hastalarım var. Eminim ki sadece ben de değilimdir. Muhtemelen bütün hastanelere de özellikle Avrupa'daki yaz tatili döneminde özellikle cerrahi için gelen çok fazla kişi olduğunu düşünüyorum.
Peki burada hemen şu soruyu sormak istiyorum hocam. Tabii e, bahsettiğiniz konular çok e, önemli ve riskli ameliyatlar. Ama bunlar artık teknolojinin de el maharetinizin de e, nimetleriyle birlikte daha kolay hale geliyor.
Tabii.
Yani tatile gelen bir hasta ameliyatını da burada gerçekleştirip bu tatili keyfe dönüştürebilir mi?
Yani şöyle mesela bir sıkıntısı var. Atıyorum orada en basitini söyleyeyim. Rahim içinde polip denilen et parçasına benzeyen, biz et beni diye hastalara anlatıyoruz.
Hı hı.
Bu, bu tarz sıkıntıyı kapalı ameliyatla, vajinal yolla herhangi bir yerlerini kesinlikle kesmeden yapıyoruz. Hasta ertesi günde bütün işine dönebiliyor.
Hı hı.
Hasta orada bunun tanısını alıyor ama mesela ameliyatını olamıyor. Ya da burada bir sürü hastalarımız var. Ya da kısır hastalarımızda bu tarz şeyler bebeğin yerleşmesini engellediği için mutlaka öncesinde tedavi edilmesi gerekiyor. Bu ameliyatları yapıyoruz. Ertesi gün hasta bütün işine dönebiliyor.
Evet.
Yurt dışından gelenler de yine aynı şekilde kısa sürede iyileştikleri için özellikle kapalı ameliyatlar olarak söylüyorum. Bu kist ameliyatı oluyorlar. En çok yaptıklarımız kist ameliyatı, bu histeroskopiler.
Hı hı.
Benim açımdan söyleyeyim. Onları yaptıktan sonra çok da rahat iyileştikleri için hem kafaları rahat bir şekilde geri ülkelerine de dönmüş olabiliyorlar.
Evet ve hocam bu e, miyomların, kistlerin, e, yumurtalığın çevresinde içinde de olabileceğini bizler biliyoruz. Aslında çok riskli ameliyatları kapalı bir şekilde de yapabiliyorsunuz.
Kapalı bir şekilde de yapılabiliyor. Laparoskopi mesela o tarz ameliyatlarda, yani göbekten ve yanlardan böyle incecik deliklerden kameraları ya da kullanacağımız aletleri sokup ekrana bakarak böyle her monitörden hastanın bir yerini tamamen kesmeden en az bir zararla bu tarz ameliyatlar yapılabiliyor.
Hı hı.
Herkese olmasa da çoğunlukla yapılabiliyor.
Evet.
Kanser ameliyatları bile günümüzde böyle kapalı yöntemlerle çok rahat bir şekilde yapılıyor. Hastalar da çok rahat ayağa kalkabiliyorlar.
Evet.
Çok daha kısa sürede iyileşebiliyorlar.
Evet, yani akıllara şu soru da gelebilir. Kan e, konusunda rahatsızlığı olan, e, kalıtsal hastalığı olan I T P gibi, I T P denilen hastalık gibi e, durumlarda yaşayan hastalarımız da var. Yani aslında onları da bu ameliyatlar e, daha efektif bir şekilde yapılabilir mi hocam?
Tabii daha az kan kaybı olduğu için daha rahat yapılabilir.
Hı hı.
Bazı riskli hastalarda yapılabiliyor. Ama sadece onlar <laughs> değil. Bence bu evli olmayan kişilerde de yapılabilir.
Evet, evli olmayan insanlar da yaptırabiliyor.
Sonuçta genel cerrahi de çok fazla kullanıyor bu kapalı ameliyatları, özellikle safra kesesi ameliyatlarında. Biz de rahim yumurtalık hastalıklarında fazlasıyla kullanıyoruz.
Evet. Tabii burada söylemeniz gereken herhangi bir şey varsa onları da sizden almak istiyoruz hocam. Özellikle de bu ameliyatı yaptırmak isteyenler, kafasında soru işareti olanlara ne söylemek istersiniz?
Yani öncelikli olarak bunda deneyimli cerrahlar seçmeleri lazım. Çünkü bu bir eğitim gerektiren ve bir kişi gerçekten ne kadar çok yaptıysa, o aletlere ne kadar hakimse daha iyi yapabiliyor.
Bulundukları yerlerde araştırıp o şekilde gitseler çok daha iyi olur. Çünkü diğer yönden de bu sefer istemediğimiz ameliyata bağlı komplikasyonlar, yani istemediğimiz yan etkiler çıkabiliyor. Onu araştırmalarını öneririm kendilerine.
Evet.
Ama çözümsüz olmadığını, yani mesela bazıları kistim var diye çok ağlayarak gelen oluyor. Bunlar çözümsüz değil. Gerçi kistlerin çoğu da hormon bağımlı. Çoğunlukla ilaç vererek de tedavi ediyoruz ama bazen tedavi olamayabiliyorlar. Ameliyat mı olacağım diye çok ağlayanlar oluyor. Genç kızlarda özellikle.
Evet.
Ama onlar da artık bu tarz ameliyatlarla estetik kaygıları da olmadan rahat bir şekilde ameliyat olabilirler.
E, tabii hocam gündemimizi meşgul eden ve çok fazla kadının da e, gündeminde olan ameliyatlardan bir tanesi de e, genital estetik ameliyatları. Bunlar tabii kendi içerisinde farklılaşabiliyor ama sizin en sıklıkla yaptığınız ameliyatlar neler?
Şöyle söyleyeyim, son iki yıldır genital estetik ameliyatlarını diğer ameliyatlardan da çok yapmaya başladım ilginç bir şekilde. Bunda da şunu düşünüyorum. Artık kadınlar kendilerine güvenleri geldi. Kendileri rahatsız oldukları bu konuyu utanmadan rahat bir şekilde hekimle paylaşabiliyorlar.
Evet.
Önceden bizimle paylaşamıyorlardı. Mesela çok doğumlar oluyor. İşte normal doğumlarda en çok vajina genişleyebiliyor ama çok sık gebelik yaşayanlarda da yine aynı şekilde vajina sarkabiliyor. Benim yaptığım, en, so- en çok yaptığım vajen daraltma ameliyatları.
Hı hı.
Çünkü en çok insanları rahatsız eden o, hem ilişkide rahatsız ediyor, hem vajina genişleyip ya da mesane sarktığında ya da arka taraftan bağırsak sarkması olduğunda işte idrarda sıkıntıları olabiliyor, büyük tuvaletlerini yaparken sıkıntıları olabiliyor ya da sık sık iltihap geçirebiliyorlar.
Evet.
Çünkü o doku normalde içte olması gereken korunaklı bir yerken dışa doğru sarktığında korunaksız hale gelebiliyor.
Hı hı. Aslında sağlık açısından da çok önemli bir durum.
Sağlık açısından da önemli. Bunu sadece ben estetik olarak düşünmüyorum. Mesela küçük dudakların o bölgedeki sarkık olması ya da sürekli aralar böyle kıvrımlı ve kapalı olduğu için daha sık mantar geçirebiliyorlar. Düşünürseniz hani oradaki temizliği yaparken işte jiletin arasına gelebiliyor ya da işte ağda da sıkıntı yaşayabiliyorlar.
Koku, akıntı gibi şeyler de olabilir.
Yani bir sürü aslında kendi hayatını da etkileyen bir problem haline gelebiliyor.
Hı hı.
O zaman da tabii ki bunları hem estetik hem tedavi amaçlı düzeltmiş oluyoruz. Benim en sık yaptığımda bu durumda zaten vajen daraltma olmuş oluyor, küçük dudak estetiği oluyor.
Evet.
Ama onun dışında illa ameliyat olarak değil, mesela dolgu, dolgu da yapılabiliyor. Mesela e, büyük dudakların çok böyle çökük, basık olduğu durumlar var. Kadının hoşuna gitmiyor.
Asimetri olabiliyor, şekil bozuklukları olabiliyor.
Asimetrik olabiliyor, işte başka bir şey olmuş olabiliyor, travma geçirmiş olabiliyor, oraya yönelik bir darbe bir şey olabiliyor. Onda yine dolgu maddeleriyle e, normal bir haline getirilebiliyor.
Hı hı. Hekimlerimiz bu konuda çok değerli, çok başarılı, uzmanıyla çalışmak da çok doğru. İyi bir hekimle de, enerjisi yüksek bir hekimle de çalışmak bence size artı bir kazandırır. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sonuna geliyoruz artık. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Son olarak şunu söyleyeyim. Şimdi kadınlarda jinekolog diye bir şey çıkmıyor. Bize gelmekten çok korkuyorlar ama yediden yetmişe kadar aslında kadın hastalıkları biz sizi korumak için varız. Bir sıkıntınız olduğunda lütfen korkmayın, gelin. Taramalarınızı yaptırın. Özellikle rahim ağzı kanser taramasını, menopoz döneminde meme taramalarınızı, genel jinekolojik muayenelerinizi, Ondan sonra varsa bir sıkıntınız utanmadan lütfen gelin. Ee, Bütün hasta, bütün arkadaşlarımın da, yani kendi bölümüm için söylüyorum, size gereken duyarlılığı göstereceğini düşünüyorum. Ama bizde kadın hastalıkları için özellikle bir şey atlandığında sonrası sıkıntı. Atlanmadan yakalarsak tamamen tedavi etme şansımız var. Bu kanser bile olsa bilginiz olsun. Lütfen çekinmeden gelin. Geçmiş olsun herkese. <laughs>
Peki, çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok güzel e, konulara değindiniz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Sakarya'da yine önemli bir konuyu uzmanıyla birlikte konuşmuş olduk. Bir kez daha sizlerin huzurunda operatör doktor Yeşim Darol'a teşekkür ediyor. Programımıza devam ediyoruz.